Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Doğal Sistemler Ünitesi'nin beşinci bölümü olan iklim bilgisi konusuna başlıyoruz. İklim bilgisinde ilk önce atmosfer ve özelliklerini inceleyeceğiz. Yer çekiminin etkisiyle dünyayı çepeçevre saran gaz tabakasına atmosfer veya hava küre denir. Zaten biz sizinle daha önce doğal çevre elemanlarını işlerken atmosferden biraz bahsetmiştik. Atmosfer arkadaşlar yüzde yetmiş sekiz oranında azot, yüzde yirmi bir oranında oksijen ve yüzde bir oranında da diğer gazlardan oluşur. Bu diğer gazlar dediğimiz gazlar karbondioksit, su buharı ve asal gazlardır. Ve arkadaşlar bu gazlardan azotun, oksijenin ve asal gazlar dediğimiz argon, neon, kripton gibi gazlar atmosferde daima bulunurlar ve oranları değişmez. Ama karbondioksit ve su buharı gazlarının ise oranı yere ve zamana göre değişiklik gösterebilir. Mesela fosil yakıtlar dediğimiz kömür, petrol, doğal gaz gibi kaynakları ne kadar fazla kullanırsak havadaki, atmosferdeki karbondioksit oranını da arttırmış oluyoruz. Bu sayede karbondioksit oranı arttığı için de sera etkisi dediğimiz bir etki ortaya çıkmış oluyor. Su buharı ise su kaynaklarının bol olduğu bir yerde oranı daha yüksektir. Su kaynaklarının az olduğu yerde ise su buharı oranı çok daha düşük olacaktır. Atmosfer için dünyayı çepeçevre saran gaz tabakası demiştik. O yüzden arkadaşlar atmosferin belli bir şekli vardır. Atmosferin şekli tam olarak dünyanın şekline benzer. Yani dünyanın şekli geoidde hatırlarsanız ekvatordan şişkin ve kutuplardan basıktı. Atmosfer de dünyanın şeklinde olduğu gibi ekvator çevresinde daha şişkinken kutuplar çevresinde ise daha basıktır diyeceğiz. Ve bu şekilde atmosfer kalınlığının farklı olmasında üç tane etmen var arkadaşlar. Bir tanesi sıcaklık. Sıcaklık ekvatorda fazla, kutuplarda azdır. Ekvatorda sıcak olan havada gazlar genleşirler, genişlerler ve yükselirler arkadaşlar. O yüzden atmosfer tabakası daha kalındır. Kutuplarda ise sıcaklık daha düşüktür. O yüzden gazlar genleşmeye uğramazlar. Aksine yoğunlukları arttığı için çökmeye uğrarlar. O yüzden atmosfer tabakamızda kutuplar çevresinde çok daha incedir. Çizgisel hız dediğimiz dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızıydı. Günlük hareketini yaparken çizgisel hız oluşur demiştik. Çizgisel hız ekvatorda fazla, kutuplarda daha azdır. Çizgisel hız ekvatora fazla olduğu için gazlar ekvator çevresinde savrulmaya uğrarlar. Bu yüzden atmosfer tabakasının kalın olmasının bir sebebi de çizgisel hızdır diyeceğiz. Kutuplarda ise çizgisel hız dünyanın şeklinden dolayı daha azdır. O yüzden gazlar savrulmaya uğramadıkları için de atmosfer tabakası daha ince oluşmuştur. Ve son olarak yer çekimi arkadaşlar atmosferin şekli üzerinde etkilidir. Yine dünyanın geoid şeklinin sonucu olarak ekvatorda yer çekimi daha az, kutuplarda ise yer çekimi daha fazlaydı. O yüzden ekvator çevresinde yer çekimi daha az hissedildiği için gazlar daha geniş bir alana yayılmıştır. Daha kalın bir tabaka oluşturmuşlardır. Ama kutuplarda yer çekimi daha fazla olduğu için gazlar Yere daha yaklaştıkları için atmosfer tabakamız daha ince bir tabaka oluşturmuştur diyeceğiz. İkinci konumuz da atmosferin etkileri. Atmosferin tabii ki hem doğal çevre üzerinde hem de canlılar üzerinde birçok etkisi var arkadaşlar. Öncelikle barındırdığı oksijen gazı sayesinde canlıların yaşamasını sağlar. Sonra su buharı neticesinde iklim olayları meydana gelir ve dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını engeller. Dünyanın çevresini tamamen sardığı için ısı, ısının uzaya kaçmasını ve fazla da ısınmasını, aynı zamanda çok soğumasını engeller atmosfer tabakası. Güneşten gelen zararlı ışınların dünyaya ulaşmasını engeller. Bu tabakamız var bizim bir tane. Güneşten gelen zararlı ışınları engelleyen ozon tabakası. Ozon tabakası bizim güneşten gelen zararlı ışınlar, diğer ismiyle mor ötesi veya ultraviyole ışınlardan koruyarak canlı yaşamının devam etmesini sağlıyor. Diğer bir etkisi atmosferin gök taşlarının, diğer ismiyle meteorların parçalanmasını sağlar. Işığı, sesi ve sıcaklığı dağıtarak bunların iletilmesini sağlar. Gazlar arkadaşlar ışığı, sesi ve sıcaklığı dağıtarak bunların insanlara veya farklı yerlere de iletilmesine yardımcı olur. Ve son atmosfer etkisi de dünya ile birlikte dönerek sürtünmeden doğacak yanmayı engellemiş olur. Atmosferle ilgili öğreneceğimiz bir diğer şey de atmosferin katmanları arkadaşlar. Atmosfer gazlara göre, sıcaklık değerine göre, kimyasal bileşimine ve fonksiyonlarına göre farklı katmanlardan oluşmuştur. Biz sizinle sıcaklık değerlerine göre atmosferin katmanları nelerdir? Onları inceleyeceğiz. İlk katmanımız troposfer katmanı. Atmosferin en alt katmanıdır troposfer. Ve arkadaşlar su buharının tamamı troposferde bulunduğu için de hava olayları troposfer tabakasında meydana gelir. Ve troposfer aynı zamanda en alt katman olduğu için yeryüzüne de en yakın olan katman. O yüzden yer çekimi etkisini en fazla hisseden katman. Yer çekimi etkisi de arkadaşlar gaz yoğunluğunun en fazla olduğu katmandır. Gazların yüzde yetmiş beşi troposfer katmanında bulunur. İkinci katmanımız stratosfer tabakası. Atmosferde arkadaşlar ozon tabakası var demiştik. Aslında bu ozon bir gaz ve üç tane oksijen molekülünün bir araya gelmesiyle oluşuyor. Şimdi atmosferde bulunan bu ozon gazının yüzde doksanı stratosferde bulunuyor. Ve ozon gazının yoğun olarak bulunduğu bu bölüme de biz ozon tabakası adını veriyoruz. Ne işe yarıyor ozon tabakası? Güneşten gelen zararlı ışınları süzerek canlı yaşamının devam etmesini sağlıyor. Üçüncü atmosfer tabakamız da mezosfer arkadaşlar. Bizim yıldız kayması olarak bildiğimiz, öyle adlandırdığımız gök taşlarının atmosfere sürtünüp parçalanması olayı mezosfer tabakasında meydana geliyor.
Dördüncü katmanımız termosfer tabakası. Termo sıcaklıkla daha çok bizi çağrıştıran, sıcaklık anlamına gelen bir kelime. O yüzden ben termosfer adını duyduğum zaman atmosferin en sıcak katmanı olduğu aklıma gelecek. Bu katmanda arkadaşlar güneş ışınları yoğun olarak hissedilir ve sıcaklık güneşin etkisine göre iki yüz ila bin altı yüz santigrat dereceler arasında değişiklik gösterir. Aynı zamanda bu katmanda gazların iyonların ayrılmış halde bulunduğu İyonosfer adını verdiğimiz bir tabaka var. Bu tabakada gazlar iyonlarına ayrılmış halde bulunduğundan iyonlar arasında elektron alışverişi oldukça fazla. Bu yüzden de haberleşme sinyalleri, radyo dalgaları çok iyi iletiliyor ve biz insanlar olarak haberleşme uydularını termosfer tabakasındaki iyonosfer katmanına göndermiş oluyoruz. Bir de termosfer tabakasında aurora dediğimiz kutup ışıkları, kuzey ışıkları olayı da aynı zamanda meydana geliyor. Ve atmosferin son tabakası arkadaşlar egzosfer tabakası. En üst katman dediğim gibi ve kesin sınırı net olarak bilinmemekte. Tahmini olarak yerden yaklaşık on bin kilometrede üst sınırın olduğu tahmin ediliyor. Ve yer çekiminin çok düşük olmasından dolayı gazlar çok seyrektir. Egzosfer tabakasının aynı zamanda yapay uydular da egzosfer tabakasında yer almaktadır.